Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Bursa Otopazarı'nda bizleri neler bekliyor hep birlikte gezip görüp karar vereceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi gelin birlikte başlayalım. Burada bir tane Fiesta'mız var. 2004 model 295 bin lira yazılmış. Fiyat 388 arkadaşlar. Comfort paketlerinden şöyle karşıdan çekiyorum Fiesta'yı. Şimdi nereden devam edelim? Bu aradan girelim, bir devam edelim bakalım. Bizleri neler bekliyor hep birlikte bir bakalım. Burada bir tane ticari gruplardan var yine. Ona ne yazılmış gidelim birlikte bir bakalım. Peugeot Allure 230 binde 580 568 yazılmış. 2015 1.6'lardan aracımız. Böyle bir fisyon var ama kartı yok bundan da. Yanındaki araçta da yine kart yok. Bu araçların kartları konulmamış. Şöyle şurada bir tane Renault 19 var. Emektarlardan bakalım buna ne yazılmış? 1.6 klimalı 220.000 TL yazılmış. 99 model. Yine burada bir tane 407 var. 1000, 2000 motor benzinli. Böyle Eksper'i de burada arkadaşlar. 285 yazılmış. 2005 model. Fiyat olarak uygun. Kasa takıntısı olmayanlar için ideal diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Karşıdaki ticariye bir bakalım arkadaşlar. Ona ne yazılmış? 2008 model Peugeot Bipper 1.4 klimalı 360 binde 278 yazılmış arkadaşlar. Şöyle bir Scenic var arkadaşlar. Scanic'lerinde tercih edilen araçlardan. Fakat otomatiklerinde ben çok fazla problem yaşadım. Kronik problemler. Yani hiç yaşamadım da çift sunroof olanlara sunroof problemi yaşadım. Ondan dolayı biraz çekiniyorum araçlara girmeye, alıp satmaya. 2017 bir tane Pop var burada. 540 yazılmış. Siornalar var arkadaşlar. Şöyle bir Mercedes'imiz var arkadaşlar. Yine burada E200 Merso 210.000 kilometrede 350.000 lira yazılmış. Emektarlardan arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane yine Clio'lardan Touch Plus 2015 171 binde arkadaşlar. Şöyle bir Passat var, bakalım ona ne yazılmış. Yok, yazılmış. Kartı burada ama şurada var. 2018 çıkışlı 186 binde 1 milyon 385. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Dacia 2020 206 bin 660 206 binle 1.0 turbo Sandero'larda arkadaşlar, şöyle bir çekeyim bunu da düşünenler için. Yine burada bir tane Elantra'mız var. 2015 849 yazılmış, 202 binle en fullünden yazılmış. Kırmızı bir bakalım. Sıfırlarına da bakmıştık bunların bayi videosunda. 2014 Seat Ibiza sıfırlarında fiyatlarını merak edenler videodan bakabilir. 2015 Focus 1.5 dizel 969. Evet. Sağ olasın, eyvallah. Hayırlı işler. Şöyle bir devam edelim. Peugeot'lar bu şekilde bir sıralanmış. 206'ya bakalım. Ne yazılmış? 395 1.4 benzini 132 binle. Şöyle ekspertiz de burada arkadaşlar. Düşünenler için sedanları yakıt olarak gayet güzel araçlar. Şöyle bir 495 yazılmış. 500 binle 1.5 motor sembollerden 1.5 DCI motorlardan. Evet arkadaşlar. Şöyle kendimizi yormadan devam ediyoruz. 2018 105 185 yazılmış fiyat. Burada geliyorum şimdi, oraya da geleyim. Tek elden kayıtsız 370 bin lira yazılmış. Şuradan alayım. Bak şurada 195 bin lira yazılmış. Ford Ka 169 binde hidrolik klimalı. Şöyle bir aracımız var burada da. Burada da yine Egea'lardan arkadaşlar. Son zamanların çok fazla tercih edilen satılan arabalarından 2021 değişen yok, 138 binde yazılmış. Şöyle arkadaşlar, burada da yine 2020'si var. 100 paket 819 157 binde 1.3 multijetlerden motor ömrü olarak gayet güzel. Şöyle çekelim. Lastikler, jantlar. Hemen buradan bir tane 1.6'sı hatasız, boyasız, tramersiz 780 105 bin kilometrede düşünenler için arkadaşlar gayet güzel araçlardan. Şöyle bakalım, burada da bir pazarın en uygununu bulduk diyebilir miyiz? Dedik bile 160 yok 69 91 model Skoda Favorit 69 bin lira. Ben motosiklete binmek istemiyorum.
Önleri arkaya çekeceğim işte.
Öyle.
Arabalarda. Evet. Öyle detaylı temizlikler vesaire pazarda devam ediyor arkadaşlar. Şu Modus'un fiyatını da merak ettim. Bir de gidip o Modus'a bakalım arkadaşlar. 252 bin Modus 1.4 benzin LPG'li 2006 model 388 500 yazılmış arkadaşlar. Buradaki Clio 4'lere, Citroen C-Elysèe'lere de bir bakalım arkadaşlar. 1.5 güzel 120 bin lira. 2018 120 bin lira Joy. Aynen ve bakımlar yine. Böyle bir Citroen C-Elysée var yine burada 665 yazılmış. 155 bin kilometrede arkadaşlar. Nereden devam edelim? Şöyle şu araya yine tekrardan bir girelim bakalım burada ne var ne yok arkadaşlar. Suzuki. Yani şuradaki Peugeot 301 bakın Citroen'lerle aynı emsal segmentlerden diyebiliriz. Bakalım buna ne yazılmış? 575 yazılmış, 191 binde 2016. Evet arkadaşlar. Şurada da bir BMW 316 500 bin lira yazılmış 2004. Bakalım şurada bir tane de yine Fiona'mız var. 2014 hatasız tek parça boyalı. 575 yazılmış fiyat olarak. Bu hafta Fiona çok fazla gördük ama Premio paket 1.4. Bakalım buna da bir bakalım. 120 bin yine hatasız ayarında bir araba. Megane 2 hastalarına da şöyle bir Megane 2 çekelim. 1.6 209 binde. Bakın dinamik 420 düşünenler için tercih edilebilecek araçlardan. Yine bak şurada bir HP'yi var. Hemen arkasından da HP'ni çekelim bakalım. Ona ne yazılmış? 278 bin kilometrede 370 yazılmış. 1.6 16 Valve'lerden. Bakayım şu i20'ye ne yazılmış? i20 182 bin lira benzin LPG'li 520 fiyat olarak. Şurada bir tane ne var? Kartal var. 182 bin kaporta düzgün. Kartal S'ler.
Evet. Şöyle şu bir emektarlardan da bir çekelim bakalım. 70'lik SX'lerden 165 bin lira yazılmış Uno. Böyle bir tane Doğan SLX var 219 yüksek torpiyolardan, aynen yüksek göğüs. Alt. Şöyle Doğan SLX düşünenler için böyle bir araba diyebiliriz arkadaşlar.
Kapalamasa sen de onunla beraber.
Arkadaşlar bu hafta sizce Bursa Otopazarı'nda fiyatlar nasıldı?
Bunları geçen Bağlar.
Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça